Evet, etin altınla yarıştığı bir dönemdeyiz.
Evet. Evet.
Küçükçekmece Sefaköy'deyiz, Kardeşler Kasap'tayız.
seksen iki yılından iki bin yirmi beş yılını mütalaa ettiğiniz zaman iki bin yirmi beş yılında gerçekten kasaplık çok zor bir şey. İşlerimiz çok yüzde yetmiş düştü. Etin kilosu şu anda fiyatlar mesela bizde kıyma altı yüz yetmiş lira, kuşbaşı yedi yüz lira.
Fiyatlar evet.
Etlerimiz Balıkesir'den geliyor. Bonfile bir milyon elli bin lira, kuzu pirzola bir milyon iki yüz lira. Ee, kuzu pirzolamız da Balıkesir kıvırcıktır ve bazı Trakya bölgesinden de alıyoruz. Ama gerçekten şu anda zor bir süreçten geçiyoruz. Mesela şöyle bir antrikot dilimi keseyim. Kasap arkadaşlarımız da bunu seyredebilir. Şu anda şu etin kilosu sekiz yüz kırk lira antrikot. Evet, şu anda buna hiçbir kasap arkadaşımız da şöyle şey yapsak hiç kimse bir şey diyemez. Ama fiyatlar gerçekten çok yüksek olduğu için, köylüye kredi verilmediği için gerçekten kasaplar zor durumda.
Ya et fiyatının bu kadar artmasının nedeni ne? Bir de bir de bunu kim alabiliyor?
Eski, e, köylüye destek olun.
Şu antrikotu kimler alabiliyor?
Vallahi antrikot, biz mahalle kasabıyız.
Mahalle kasabısınız çünkü siz.
Şu anda antrikot mesela şu antrikot pastırma olsa sırf pastırma gayet çok süper bir et. Bakın bütün kasap arkadaşlarımız da görebilir. Ama gerçekten çok zor bir günler geçiriyor. Gerçekten yani şu anda kasap olarak zor günler geçiriyor. İşlerimiz çok durgun. yüzde yetmiş diyorum durgun. Yani adam bir müşteri geliyor, bir tane göğüsün yarısını alıyor. elli liralık göğüs alıyor. yüz liralık kıyma alıyorlar. Gerçek zor durumdayız. Yani yüz liralık kıyma alıyorlar.
yüz lira kıyma isteyen de oluyor mu?
Evet. Yani eskiden müşteri geldiği zaman üç kilo beş kilo et alırdı. Şu anda iki yüz elli gram, yarım kilo, iki yüz liralık, üç yüz liralık et alıyorlar. Yani kasap şu anda gerçekten zor günler geçiriyor. Bütün kasap arkadaşlarımız zor. Ama lüks semtleri bilemiyorum. Müşterilerimiz de duysun. Mezbahada dananın kilosu dört yüz kırk lira kemikli. yüzde yirmi beş kemik yaptığı zaman beş yüz elli liraya falan gelir. Elektrik, işçi parası, dükkan kirası biz altı yüz, altı yüz yetmiş liraya satıyoruz kıymayı. dört yüz liraya, dört yüz yirmi liraya et satılıyor. Bu ne et satıldığını, bunu da tarım ilgilenmesi lazım. Bizi de kontrol etsin, onları da kontrol.
Yani o dört yüz liraya satılan etlerle ilgili bir endişeniz mi var?
Var, var efendim.
Peki onu izah edecek bir durum var mı yoksa sadece endişe boyutunda mı?
Vallahi ben mezbahada kemikli etin kilosu dört yüz kırk lira olursa dört yüz kırk lira, dört yüz elli lira kıyma nasıl satılır onu soruyorum.
Evet.
Olmaz öyle bir şey.
Duyumunuz nedir? Ne olabilir?
Mesela ya angus etidir.
Angus eti. Ha, evet.
Angus. Ya da mesela e, haberlere de çıkıyor işte Adana'da diyorlar şunu şu kadar şu kesildi, burada bu kadar bu kesildi. Yani dört yüz kırk liraya et alıp da o fiyatlara et satmak, ben dükkanımda e, aşağı yukarı kırk beş seneden beri bu bölgedeyim, bu sokaktayım, aynı Gençlik sokaktayım Kemalpaşa'da. Ne öyle bir et aldım, ne öyle bir et sattım. Biz zaten kalitemize her zaman özen gösteriyoruz. Kalitemize ve hijyenimize her zaman özen gösteriyoruz. Onun için biz elimizden geldiği kadar en iyi şekilde müşterilerimize hizmet etmek istiyoruz ama alım gücü çok düşük. Bir emeklinin maaşı on dört lira. on dört bin lira. on dört bin liraya Kaç kilo et alabilir? Alamaz.
Peki hayvancılığın, kasaplığın durumu nereye gidiyor?
Hay- Hayvancılığın durumu günden güne, hayvancılık günden güne bitiyor. Günden güne bitiyor.
Bu işin çözümü de hayvancılığın gelişmesidir, doğru mu?
Evet. Yok, evet. Biz mesela bizim kendimizin zamanında, ben çocukken bizim kendimizin bile e, en aşağı otuz kırk tane büyükbaş hayvanımız vardı. yüz tane koyunumuz, kuzumuz vardı. Keçi vardı eskiden. Keçi diye bir şey yok şu anda. Ama şu anda bildiğiniz kadarıyla artık hayvancılık Anadolu'da mesela Anadolu'nun köylerinde hayvancılık yapan kimse kalmadı. Sadece büyük besiciler kaldı. Onlar da bir tekelin eline düştü. Öyle gidiyor. Yoksa yani ben kasaplığa yeni başlamış olsam, yeni yapmış olsam artık bu yapılacak bir iş değil. Gerçek çoktur bu. Mesela sizler de buradasınız. Sabahtan beri bir kilo kanat satmışım. Buyurun. Benim müşterilerim vardı bin dokuz yüz seksen beş yılında. Derdi ki et giren yere dert girmez. Etin olduğu yerde sağlık olur. Beyin iyi çalışır. Biz dedik ya böyle bir şey olur mu? Doktora sorduk. Dedi ki et proteindir. Protein çocuklar mesela yemezse şu anda hangi çocuğa babası et alıp götürebiliyor? Götüremiyor. Mesela terör diyorlar. En büyük terör gıda terörü. Çünkü dört yüz, biraz önce söyledim, dört yüz kırk liraya kıyma satılırsa bu et değil. Bunu da tarımın ilgilenmesi lazım.
Yapay et konusundan bahsedildi. Tekirdağ'da bir üretim.
Vallahi ben de öyle duydum. Bilmiyorum, görmedim. Tekirdağ'da yapay et yapıyorlarmış. Artık demek ki artık bunun bu insanlar nasıl beslenecek? Doğu'da terör diyorlar. En büyük terör o zaman Tekirdağ'da. Yapay et yapıyorlarmış. Ben yapay eti de yeni duydum. Kasap arkadaşlarımız da bunları seyrederse baksınlar.
Kasap, e, kasaplara önerin ne buradan? Hani onlar baksınlar diyorsun ya.
Mesela kasaplara önerim.
Ne yapsın yani kasaplar?
Bütün kasap arkadaşlarımız aynı bizim gibi muzdarip olurlarsa bu Tarım Bakanı, Tarım Bakanı, Tarım Bakanı bizim bakanımız. Devlet bizim devlet. Ama hayvancılığa kredi verirlerse insanlar düzgün et ucuzlar, insanlar bes, çocuklarımız daha iyi beslenir, daha sağlıklı olur, daha hasta olmaz.
Peki odanız varsın aynı zamanda, kasaplar odası. Oda üzerinden bu Tarım Bakanlığı'na, hükümete sesinizi duyuramıyor musunuz?
Vallahi biz ondan oda başkanımızla konuşmuştuk. Ben aynı zamanda şoför odası başkanlığı da yapıyorum, kasaplık yapıyorum. Benim esas mesleğim kasaplık, uzmanlığım kasaplık. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş ikide başladım kasaplığa. Ama biz kasaplar odasıyla konuştuk. Cumhurbaşkanımıza da bir şey yaptık. Bir ara Cumhurbaşkanımız bundan gerçekten ilgilendi. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Ama Cumhurbaşkanımız da Tarım Bakanımıza bilgiler verecek. Hayvancılıkla ilgili gelişmeler olacak. Şu anda hayvancılıkla ilgili bir şey yok. Mesela sizin duyduğunuz bir şey var mı hayvancılıkta Anadolu'nun köylerinde hayvancılık yapan kaç kişi var? Kime soruyorsam diyor ki arkadaş biz artık hayvancılık, yem çok pahalı. Giriler, girdiler çok pahalı. Enerji çok pahalı. Yem çok pahalı. Alamıyorlar yani. altı yüz doksan liraya kol satıyoruz. yedi yüz, altı yüz doksan liraya kol satıyoruz. yedi yüz liraya buz satıyoruz. Bizim yedi yüz liraya buz sattığımız bazı arkadaşlarımız bunu sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz liraya satıyor. Biz bir milyon iki yüz bin lira pirzola satıyoruz. Bazı kasap arkadaşlarımız da bir milyon yedi yüz bin lira satıyorlar. Ama gerçekten zor bir süreçten geçiyor. Yani devlet bu kasap, bu hayvancılıkla ilgili bir gelişme yapmazsa gerçekten zor günler geçiriyor.
Peki.
Angus'tan bahsettiniz de. Yani yerli etli Angus, Angus sağlıksız bir et mi? Ve çünkü maliyetli de geliyor nakliyesi.
Sağlıksız bir et. Evet. Şimdi şeyden geliyor.
Onu farkı nedir? Yani ben bir tüketici olarak Angus'la yerli etin arasındaki fark ne?
Ya biz
Çünkü Angus'u biz şunu biliyoruz.
şimdi
Yabancı ülkeden gelen hayvan olarak biliyoruz onu.
Şimdi Angus'un eti daha sağlıksız, kesimi daha sağlıksız. Mesela biz burada Balıkesir yöresinden alıyorum sürekli. Bir aldığımız firmalarda söylemeyeyim.
Çünkü Güney, Güney
Söyleme.
Efendim?
Amerika'dan gelen etler
Güney Amerika'dan geliyor. Geçen de mesela Mersin Limanı'na gelmişti bir dana, denize uçtu. Şeyden indirdikleri zaman. Şimdi buradaki yemlerimiz, bizim yemlerimiz gerçekten çok kalite. Ama yem çok pahalı. Yem çok pahalı olduğu için gerçekten zor bir süreçlerden geçiyor. Yemin çok pahalı. Girdilerin çok. Mesela yem ucuz olsa, hayvancılığa kredi verseler, düzgün denetleseler et fiyatları ben tahmin ediyorum ki dört yüz beş yüz lira olur. Şu anda et dört yüz lira beş yüz lira olsa, mesela kuşbaşı beş yüz lira olsa insanlar daha çok alır. Ama alım gücü yok.